Sen de imzala.
Ver. Ne oldu, niye baktın?
Fotoğrafa baktım.
Nikah günü çektirmiştik.
Unutur muyum? Ben şunu verip geliyorum. Bizim işimiz bitti.
Bu kadar mı?
Hı hı. Hadi gidelim.
Araba nerede?
Araba yok, taksiyle gideceğiz.
Ha, arabayla dikkat çekerdin tabii.
Başlama yine.
Ne dedim binince öndeki taksiyi takip etme. Filmlerdeki gibi.
Soğuttun.
İçmeyeceğim, midem almıyor.
Bulanıyor mu hala?
Geçti ama biliyorum içince kötü olacağım.
Neyse çaresine bakınca rahatlarsın. E ne baktın? Doğurmayı düşünmüyorsun herhalde.
Bilmiyorum şimdi. Bunu düşünecek halde değilim.
Ya bunu düşünecek ne var? İmkanı yok olmaz. Ha, kocana döneceksen o başka. Orasına karışmam ben.
Deli deli konuşma. Bu saatten sonra nereye dönüyorum?
Benimle devam etmek istiyorsan aldırmak zorundasın. Benim başım yeterince kalabalık zaten. Bir de el alemin çocuğunun sorumluluğunu üstlenemem ben. Gidelim diye tutturdum madem. Gider gitmez hallet. Kurtul bu işten.
Murat'ı da aynı böyle aldırıyordum neredeyse. Buna da sebep olacaksın.
Kızım akıllı ol ya. Şu durumda çocuk neyine?
Ne biçim adamsın sen ya? Nasıl böyle kolay konuşuyorsun? Umurunda bile değil ne hissettiğim.
Başlatma hislerinden be. Olacak iş mi ya? Babamla zaten aram açık. Karımla da mahkemelik olacağız. Bir de kocan duyar muyar, başımıza bela olur. Uğraştırma beni onlarla. Ha sen çok istiyorsan git evinde doğur. Ama bak biter ha, söyleyeyim sana. Bir daha yüzümü göremezsin. Çocuk oyuncağı mı bu ya? İstediğin zaman gel, istediğin zaman git.
Baskı yapma bana böyle. Kafam almıyor zaten. Vır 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 bir dur ya, bir nefes alayım.
Hadi kalkalım, uçak kaçacak.
Bunlar mı yıkanacak?
Hadi sen git işine, geç kalma, ben hallederim.
Yok, ustayla konuştum. Bütün gün boyunca izin aldım. Bütün gün buradayım. Ya zaten sen de geç açtın. Şimdi yardım etmezsem hiçbir şeye yetişemeyeceksin. Ne yapayım?
O zaman masaların örtülerini ser.
Bir daha benden bir şey gizleme, olur mu? Lütfen. Seni takip ettiğim için de bana kızma. Bana gerçeği söyleseydin bu kadar korkmazdım.
Sen korktuğun için takip etmedin ki beni. Demek ki içimizde güven sorunu olan bir tek ben değilim. Sen de bana güvenmiyorsun.
Çünkü ben senin aklından neler geçiyor bilmiyorum. Ne hissediyorsun, ne düşünüyorsun bana söylemiyorsun ki. Fatmagül, gerçekten ben senin ne istediğini bilmiyorum. Benimle konuşmuyorsun bile.
Ben zaten çok konuşkan değilimdir. Ama konuşuyorum seninle.
Ne kendinle ilgili ne de benimle ilgili bir şey söylüyorsun. Zaten aramızda bir mesafe var. Ben onu azaltamıyorum ki. Ulaşamıyorum sana Fatmagül.
Ben çok mesafe kat ettim aslında. İlk başlarda bugün olduğum noktaya geleceğimi düşünemezdim bile. Önceleri sen benim en büyük düşmanlarımdan biriydin. Bak şimdi.
Şimdi?
Sana iyileşmek istediğimi söylerken demiştim. Ben de yeniden birine güvenmek istiyorum diye. Şimdi daha güvende hissediyorum kendimi.
Ben örtüleri sereyim. Geldi. Ne yapacağız? Hazırlıksız yakalandık.
Panik yapma, hallederiz. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir yer burası. Teşekkür ederiz. Sen onları bana ver, menüleri al.
Şöyle.
Teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.